Gördüğünüz gibi memleketimizde, köyümüzde, biricik dağlarımızda ormanlarımız çok kötü bir şekilde maalesef yok edilmektedir. Bu gördüğünüz alanda ormandan herhangi bir şey içeride normalde göremezsiniz. Ama şu anda bakın, her yer apaydınlık. Video boyunca dikkatinizi çeker. Ağaçlar kesilmiş ve dallar yerlerde çürümeye terk edilmiş. Orman bir tane ağaç kesilmiş ama beraberinde belki 10 tane ağaç götürülmüş. Bu alanda, gerçek söylüyorum, birisi içeri girse 10 metre sonra göremezsiniz ama şu anda bakın, hiçbir şey kalmamış. Birer ikişer tane ancak ağaç kalmış bu. Resmen orman soykırımı gibi bir şey. Neden bu kadar düşmanca davranıyoruz ormana anlamıyorum. Neden bu kadar kötülük yapıyoruz? Neden bu kadar zalimce davranıyoruz ormanlarımıza? Bilmiyorum. Bu şekilde bir orman kesimi olabilir mi? Neden bu kadar kötü kesiliyor? Bakın, ağaçlar kesilmiş ama yerde bir sürü ağaç kalıntısı var. Diğer ağaçlar da kesilmiş, kırılmış, parçalanmış. Her yer ağaç pisliği, ağaç çöplüğü. Ama ayakta ağaç yok maalesef. Ağaçtaki ağaç, ayaktaki ağaç sayısı çok az. Görüntüler her şeyi anlatıyor. Çok şahane bir şekilde orman kıyımı gerçekleştirilmiş. Yazık, günah. Bizim bu ormanlarımız korumamız gerekiyor. Sahip çıkmamız gerekiyor ama maalesef. Maalesef, maalesef diyecek bir şey yok.
Çok üzgünüm.
Çok üzgünüm, bunlar ülkemde oluyor.
Bunlar ülkemde oluyor.